Abi benim telefonumun şarjı bitmiş, kapanmış. Evet. Ayağı çabuk hortlan pençesi. Olabilir. Eşyaların işte
Ee, başlatma şimdi kandırma kuvvetinden.
yetenek kullanımı av. O da olabilir. Kritik vuruyor muyduk biz? Vurmuyorduk ya kritik. Abi canımızı tazeleriz ya.
Çok keşiş barış için.
Ben sana polisi yerleri üzerine yazdığım peki okumuş muydun?
Ne alalım? Tahsil. Oğlum biz kritik vuruyormuşuz. Bunlar hep kritik vuran itemler, doğru ya.
Tutumluluk taşıyıp karıştırmamak gerek.
Ama şeyde Sterak tank ağırlıklı da gidebiliriz. Bizi yerler yoksa bunlar.
En iyisi ben bu altınları dalarken
Aynen.
Telafi edeceğim.
ağırlık yapayım.
Evet, ben siz başladınız ha gençler.
Tüm gücümle karşıma çık.
Aynen olur. Al işte. Bok yedik. Onu nasıl atamadım ben onu? Mokujin.
Bana der hikaye.
Ay sen. Ağzına. Güzel.
Başka bir şey yok mu? Daha tüm gücünü kullan. Yapmamız gerekeni yaparız.
To. To. Eka. Kanka benim Q'larım gitmiyor ama. Neden acaba? Beni çekme de. Ay.
Ben içinden
Ay. Karambole gitti. Güzel. Ulti gelince ben göstereceğim size kardeş. Sen alıp durmayın lan.
Ejder alevle cevap.
Işığın gazabını getiriyorum.
Oğlum o aradan nasıl geçiyor benim Q? Benim Q'lar tutmuyor lan. Bari vurun da hani yani. Ya ben senin ağzına... Oy!
Burada sorun yok.
Oynamışam. To. To. Yani önüme minyon geçmese var ya. Sen ölmedin mi hala?
Eskiden
Kanka gelsene zıplayayım işte. Öl git item al pezevenk. Güzel. Gidersem ölürüm. Az da item vaktim de gelmiş. Param. Ama üç bin beş yüz dört bin falan olsun ya. Tao. Eka.
duyularını geliştir.
Kanka. Ulan var ya. Yani gelin de kanka hani. Gelin de bir üzerinize sıçrayayım yani. Belki bir kaçabilirim. Kill vermem. Evet. Hareket hızını fazlanı yüz azaltır. Oo. Çok iyi. E bastığım zaman o zaman bayağı yavaşlayacak. Sıçra kullanmak hasar ve oluşturur.
Bu bana bir şans daha verdi.
Yok bu değil. Bir, yok, o da değil. Yetenek. Gerek yok. Yok bu bu bu. Net. Abi. Tank var değil mi karşıda bak. Tank olmasa bile kararma bizim işimize yarar. Sonra sitera çıkarız zaten. Bir tane daha pot alalım, ne olur ne olmaz.
Ejder ruhuna
Bak şimdi adamlar öyle bir yavaşlayacak ki.
ya da öleceğim.
Lan onu ben şey atmadım mı? Uçmadı da hani. Yani. Kanka bu benim. Ay nasıl yavaşladı. E'yi bastım ya. Küt. Hayır. Ah bir gelsen de çaksam sana. Çiçek geldi.
Şimdi geliyorum kanka. <laughs> Abi Q'm olacak da ben o zaman gösteririm benim imkana. Hayır. Güzel. Ay! Bunu kaçırır mıyım? Kaçırdım.
Yüzün kara çıkar.
<clears throat>
Başarısızlık beni daha önce durdurmadı.
Bundan sonra
Şimdi de durdurmaz.
Ama yani öyle içinizden birini çıkartmadan gitmem oradan. Hadi lan, benim param altı yüz. Bekler miyiz? yetmiş beş diyor. Olabilir. Niye olmasın?
Bu hatayı tekrarlamayacağım.
Ne limon ne sirke. İksir yaparken hiçbirinden şaşmayacaksın.
O kadar bekler miyiz ya? İtem alayım da öyle gideyim. Oldu bile. Evet. Güzel.
Bu çok işine yarayacak.
Geldim.
Zorlu bir sınav oldu.
Oy güzel attı. Oy!
Yaptığım hata sorun.
Lan. At onu oğlum. Güzel attım da ben iyi oynayamadım. <clears throat>
Eğitimin girdiğim savaşlardan daha çok yarar.
Zed çok kıvrak ha. Kanka yani girdim de hani Kayla'ya bak.
Kaçabilir miyim? Kaçamadım. Evet.
Av.
Suçlarınla birlikte
Tabi bu iyi olur ama bunu alalım ya. Bir de tek mi atsak, ne yapsak ya?
Başarısızlık beni daha
Yeğenim benim. Oy!
Bir sol.
Abi orada dehşetül vahşet oynamadım mı emme? Bana geliyor, bana geliyor. Hayır.
Arkadaşın ikide iki yaptı.
Ne zannettin yar?
Bu zaferi eğitimim sayesinde.
Nerede bu? Ay. Ay. Kanka öldün mü? Güzel. Ama orası çok kalabalık oldu. Ben de hangi birine dalayım oğlum? Bana, bana sıçacak. Ora gitti bu arada. Evet, hayırlı olsun. Kaçabilir miyiz? Kanka. Bu ne oğlum? Ulti attım, adam şey olmadı, uçmadı. O Rengar bir özellik almış ha. Nerede o Rengar? Bu bir özellik almış abi. Adam Q'larımı yok ediyor yani. Nasıl yapabiliyorsa. Bizim bak, Kayle ne kasmış bu arada? A P kasmış. O ne oğlum, ne oluyor ya? Şu an Kayle taşıyor yani net.
Sessiz adımlar.
Gelirin tamamı bilimsel araştırmalarda kullanılacak.
Ben ne alayım ki? Aslında ruh gömleği şeyi alabilirim. Ruh gömleği alabilirim.
Sende tam koleksiyoncu tipi var ha.
Gel bakayım sen buraya.
Sonsuz.
Ama beni tutarsanız yavru ceylanlarım. Kankacım.
Pyke sen bekle, geliyorum şimdi.
Merkezini
Ağzınıza sıçarım sizin. Geber. Şu minyonlara Q'larım değmese var ya. Hepsinin içine falan gireceğim. Sen de geber. Yok ol. Evet. Eş patladı. Ay! Gelsene lan zıplayayım. Allah rızası için. Kanka.
gibi
Bir görsen. Vay namussuz. Vay na...
silahım yumruklarım.
<laughs> Adi şerefsiz ya. Evet, ne diyor? Rakiplere hasar vermek yüksel. Hmm. Bak bu olabilir. Canın yüzün... Yok bu değil. Ha bir dakika. Yok yok değil. Bu olabilir. Bak bu olabilir. Yok bu da değil. Ee, yetenek ya da güzel hareket. Yok bu değil. Bu bu bu. Net bu. Ulti basalım.
Bu hatayı tekrar
Yeni yiyecek
Yakalayamasınlar sonra.
etmeyeceğim.
Çıkalım aradan gidelim.
Araştırmalarıma katkıda bulunduğun için teşekkür ederim.
Ekko! Vay köpek seni. Öyle sıçranı atarsın işte.
Merhamet nezaket değildir. Dikkat et!
Ah be. Ne yapıyorsun kanka? Göster. Oho sıçra gitti. Aa. Kanka. Ah bir tutsaydı. Ah bir tutsaydı. Yo oraya girmem. Oraya net girmem yani. Kanka. Ay aslında girerim.
Kendi
Girersen girerim. Ama geç girdin. Geç girdin.
Ekko! Kanka onu eritemezsin de Zed'e atmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun lan mal? Mal. Bak sen bir malsın ya. Ah bir tutsaydı. <laughs> Geri zekalı şerefsiz. Çok hızlı. Yok. Oraya girmem. Ben de mi öldüm? Mal. Hem mal olduğunu ben biliyordum zaten Pyke.
Tam geldi.
Ben tam bir malsın. Evet. Mal. Tekrardan mal. Sürekli malsın Pyke. Burada fight kaybedersek oyun gitti. Abi tek girip duruyorsunuz ya. Nasıl duruyor bak. Nasıl duruyor? Q'bu nasıl bırakmıyor? Lan sen ne ara geçtin buraya? Adi şerefsiz. Yani bir siktir ol git aradan Z.
Kendine güven.
Mal gibisin de. E seni köpek. Tahmin ettim orada olduğunu. Evet, Kayle bitirdi beni. Ben bunu diyordum. Ah biri girse. Küt. Biliyordum mal olduğunu Pyke. Tekrardan malsın. Küt.
Bana nerede?
Pyke bir daha malsın kanka. Buna bu arada bilerek yakalanmış olabilirim. Adamın şu vurduğu hasara bak ya. Bu, yani bunu nasıl def edeceksin ki? İtem de alamadım. Çünkü ölme fırsatım olmadı.
Yapmamız gereken.
Güzel. Bunu alalım. Sonra da zırh alalım. Paramız mı yetmiyor? Abi T F'ye bak. Küt. Ay minyona atladı gerizekalı. Kanka gidin de şu. Ha, açıkmış lan zaten. Ben de geleyim, ben de geleyim. Beni bırakmayın. <laughs> Bırakmayın abi. Hasar vuralım. Kaç ademiz var? üç yüz kırk sekiz. Evet.
Yumruklarım kan içinde kalarak geçiyor.
Kanka. Geliyorum. Geliyorum Kings. İki dakika sabır. Tak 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 tak. Abi. Kayle bu kadar vuracak. Biz ölmeyeceğiz.
Evet.
İmkanı ve mümkünatı yok yani.
Eko! Ah be, tutsaydı. Ben yarrağı yedim. Harika. Oğlum adamların hasarları çok fazla. Bak bu adam koşuyor. Bu adam zıplıyor. Bu adam ağır hasar. Diğer orospu şimdi konuşturacak beni. Şu yok mu? Bu zaten yakalanmıyor. Yani hani ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim? Bizim takım bir hasar kovman var. Eş almış. Tank olarak benle V varız zaten. Yani niye şey alıyorsunuz? Hani iki tane A D carry alıyorsunuz. Ben onu anlamadım. Eyvallah alınır ama adamlar kırılgan değil ki. Geri zekalılar.
Kişi cahil olduğunu fark ettiğinde anlar.
Kanka ama ama Kayla toparlar orayı. Alın oğlum. Yok abi. Olay ne biliyorsunuz mu? Bu adamlar eritiyor, Pyke topluyor. Bu adamlar toparlıyor, şey eritiyor, Pyke topluyor. Pyke'ın zaten amacı odur. Toplar. T P'yi bitirir. <clears throat> Bitiren top. <laughs> Öyle işlemiyor işte o. Geri zekalı. Demin düşünecektin onu. Piçe bak ya.
Ejder ruhu bana bir şans daha.
Yani istediğim kadar şekilli şukullu hareket yapayım. Maç biter yani burada. Rengar e, Q ve ulti yemiyor.
Duyularını geliştir.
Bir buff almış ama ha burada yazıyormuş lan o. Bak şimdi bak. Kanka. Güzel. Bu sefer alamadılar.
Yaklaşmanı gözle.
Oyun mu bitti? Oyun biterse var ya. Bu oyun kanka bu oyun bitebilir bu arada ya. Adam bitiriyor oyunu. Siktir ol git bakayım. Bitir kanka. <laughs> Di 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 di. Di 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 di. Adam bitiren top dedi. Adamlar bitirmedi. Adamların oyununu aldık ya. Böyle bir şey var mı? Ay. <laughs> Kanka bitirecektiniz be. İşte bitirmemenin kötü yanları. Bak Kog'Maw'ın attığı hasar yetmiş yedi. Ya adamı böyle haşat ederler işte. Lobiyi vermeyi unuttuk O B S'e. Adamı böyle haşar ederler işte bak. Grafikler. Kog'Maw'ın attığı hasar yetmiş yedi bin burada. Adamı böyle haşat ederler. Hextech gelmiş. Onu da açalım. Önce bunu açalım. Bunlar da çıktı. Çöp çıkacak zaten. Oo iyi. Savaş Akademisi Wukong. Bak Wukong oynamak istiyordum zamanında. Yunara'yı satalım abi. Yunara'mız vardı değil mi? Aynen almıştık biz. Güzel. Bunu açarız lan. Bunu daha sonra açarız. Bu güzel kostüm. İyi kostüm. Evet, kaydı burada bitirelim. İkinci videomuz da hazır.